Cümleten selamünaleyküm. Hedef 20 GB bölüm sonu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bölümdeki hedefimiz 20 GB idi. Bilenler biliyor. Serimizi sonuna kadar takip edenler de biliyor. Bu bölümde farm vesaire olmayacak. Yaklaşık bir 4 dakika mı konuşurum, 5 dakika mı konuşurum bilmiyorum. Hesabımızı yapacağız. Ne kastık ne ettik size bir bir göstereceğim. Ardından da başka bir seriyle artık nasıl yaparım bilmiyorum, onu göstereceğim. Şimdi abi öncelikle bankamızı açalım. Bankamızda 4 GB paramız var. Bu burada duruyor abi. Şöyle bankayı gezdiriyorum. Şurada ezik incik boncuklar var. Şöyle görebilirsiniz. Şurada old takılar vesaire mevcut. Onun haricinde durumlar bu şekilde. Zaten bende iki bilgisayar olduğu için Priest'imin üstünde ne var ne yok her şeyi onun üstüne koyuyorum. Yani şunu şöyle anlatayım. Şu görev materyalleri var ya. Burada görev fazlalıkları yer yapmasın diye onun bankasının 8. sayfasında biriktiriyorum. Şimdi asıl göstermek istediğim şurası var. Arkadaşlar niye gösteremiyorum ya? VIPK. Aynen evet. Şimdi şöyle anlatmam gerekirse ben burayı buy ve sell fiyatlarının hesapladığım zaman, yani şurası, şunu alalım hatta üstümüze duratımızı alalım. Burası komple totalde buy ve sell aralarında örnek veriyorum, misal veriyorum. BES 900K'ya zaten Sunduras'ı satılıyor. Ben bunu gittim 1M'den aldım. Şu anda normal bankanın kendine koysan 1.1'den satabilirsin. Belki 1.2'den de alan olur. Bunu 1M'den aldım. Misal veriyorum, Silver Gem'in buyu 2.6, bize sell fiyatı 2.7'den gidiyor. Böyle ortalamalar alaraktan burasının totalde bize getirisi 2 GB arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Artı 7 FP'lerimiz vesaire var. İşte red kutularımız, yani kırmızı kutu, yeşil kutu vesaire. Bunlar bu şekilde mevcut. Yani totalde burası bize 6 GB bir getiri sağlamış oluyor. Peki biz ne hedeflemiştik? Dual artı bir tane Shio 3, Emir 3, ardından da George 1, bir tane daha George 1 yapacaktık. Kendi cebimizden de ne alacaktık abi? Pus masraflarımızı, VIP key'imizi vesaire alacaktık. Yolumuza devam edecektik. Ama ne oldu abi? Dolar bir yükseldi, cash fiyatları bir yükseldi. Biz ne yapabildik? Kendi cebimizden yatırmak yerine dedik ki oyundan kasalım. Hem bize de içerik olur. Şimdi şunun hesabını yapalım. 6 GB'miz burada var. Umarım yeterince açıklamalı olmuştur. Biliyorsunuz ki bir daha söylüyorum. Ben sıfırdan serisi çekemiyorum. Çünkü ben video harici de oyun oynuyorum. Canlı yayınlarda oluyorum. Ya da ne bileyim bilgisayarda video çekmediğim yerler oluyor. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi 6 GB'miz burada hazır abi. Hemen şöyle kendimize PM atalım. 6 GB net paramız hazır. Abi Coç'umuz ne kadardı? Coç birimiz 4.5 GB. 4.5 GB Coç. Ardından Shio'yu kaça aldık abi? Bölümün içerisinde var. Shio artı 3. Hemen yazalım abi bunu. Artı 3 140 M.
Ayrıca bunu pazardan 180'e çekmedik mi abi? Aynen. Artı neydi? Emir 180. Burası ne yaptı abi? Toplamda 13.7 yani 14 GB. 14 GB paramızı koymuşuz. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Hedefimiz neydi abi bizim? Hedefimiz 20 GB'ydi abi. Biz şu anda 14 GB'ye çıkarttık. Zaten videolar kısmına girerseniz görebilirsiniz. Ben yaklaşık 7-8 gün hiç oyuna giremedim. Sadece gittim NP kırdım. Onun haricinde giderleri hesaplıyorum abi. Şöyle gösterebilirim. Buraya yazıyorum giderleri. Ne yazık ki size gösteremediğim yerler oluyor. Bunu bir kez daha söyleyeyim. 4 defa 60 M'lik pot depolamışım. Yani bu da ne yapıyor abi? 240 M buranın bir gideri var. Pot masrafımız. Biliyorsunuz ki şuradan da görebilirsiniz. Ben her gün NP kırıyorum. Her gün oyuna girmesem de bir şekilde bir bilgisayar bulup girerim oyunuma. Yani muhakkak NP'mi kırarım. Bu NP kolay birikmiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. İkinci olarak giderimiz. Şu anda elimde kağıt var. Aynı bir arkadaş gibi elime alıp şakır şakır yazıyorum. Onun haricinde 30 M'lik 15 15 30 M'lik pot basmışız. Yani bilgisayarım iki bilgisayarla oynamadığım zamanlarda deli gibi biliyorsunuz ki okçu oynayanlar bilir. Muazzam derecede pot yakıyor. Bunu da hesaba koyduk. Zaten burası ne yapıyor abi? 270-280 M para yapıyor. Pot masrafımız. Daha bunun yanında CC'sini, mana çekmesini, Wolf'ünü saymıyorum. Zannetmeyin ki emin olun bunlara da çok gidiyor. Onun haricinde canlı yayında Twitch'te canlı yayında 1 GB para yaktık. Onun haricinde 5 gün 6 gün oyuna giremedim. Dedim ki hani şansımıza bir upgrade bir şeyler denedim. Oralarda da 1-2 GB yaptık. Yani totalde sizin gördüğünüz kadar kısımda ben 15 GB 14 GB'yi kasmışım. Görmediğiniz kısımda giderler ve upgrade'ler haricinde ben o abi 20 GB'yi tamamlamışım. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ama gönlüm rahat mı? Rahat. Benim hedefimi bir daha söylüyorum. Emir 3 yapabilmekti, Shio 3 yapabilmekti. George 1 bir tane daha George yapsaydım zaten pusları da DCP'yi de kendi cebimden alsaydım gene hedefime ulaşmış olacaktım. Sadece Shenlong Bow'u satıp üstüne bir 4-5 GB eksiğimiz kalabilirdi. Onun harici durumlar bu şekilde. Şimdi abi şunları şeye koymadım. Adını siz söyleyin. Hani hesaba koymadım. Niye? Bunlar zaten 700K'ya buyu var. 1M'e 990'dan mı? 9K, 900K'dan da bunlar gidiyor. Yani burası da 22'de 16'da bunu da 35M giderimiz var. Şimdi ben ne yapayım abi? Hem videoyu da bu kadar boş yaptıktan sonra gideyim şunları beraber bir kıralım. Buradan da bize en kötü bir yanlışlıkla bir takım akı bir şey atar bilemiyorum. Bu arada ne yapacağız abi onu da söyleyeyim. Burada 2 GB var ya. Biliyorsunuz ki şu anda 3200 cash, sadece 3200 cash 500 TL olduğu için GB'yi siteye satacağım. Siteden kendime bir tane DC Premium, Bir tane VIP Key. Şuradan VIP Key'i göstereyim. Bir tane VIP Key alacağım. Bir tane de peri alacağım. Onun haricinde patosları ve patos alacağız. Bir de ne alacaktık? Bir de Valkyrie setim yok. Yani 2 GB açım var. Bu 2 GB'de ne yapacağım? Oyuna para vermemek adına birisinden 2 GB borç alırım. Trina açılınca burada Trinalar şu anda 1 GB ediyor. Trina'yı oraya veririz. Ayrıca de borcumuzu da 2-3 gün içerisinde iki videomuzdan bir tanesini çıkartırız. Onun haricinde hemen Koatik mi? Koatik midir nedir? Jeneratör aynen. Oraya bir gidelim. Şunları bir kıralım. Jeneratörümüzün başına geldik abi. Şu anda ilk önce Green Gem'lerle seri seri başlayacağım. Burası 35M demiştik. 15 tane boost bizi kurtarıyor mu? Tabi atarsa. Yanlışlıkla şuradan bir Lego, ne bileyim güzel bir takı alabilir miyiz ki acaba ya? EE falan da olur. Bayağıdır da gem falan kırmıyorum. Bu arkadaşlar bir ayda birikenler. Yani dediğim gibi her dakika full time oyuna giremesek de incik boncuk girdiğimiz zamanlarda ne attı? Stone Sprinted. <laughs> Splintiner. Bundan pek umudum yoktu da bundan bir Lego düşünüyorum ya. Bol buz ve Lego. 2'de 2 buz. Güzel. Bir daha kıralım. Silver bar da atar mısın be? Ulan buradan batmayalım ya. 35'e mi çöp etmeyelim kardeşim. 35'e mi çöp etmeyelim. Yap bize bir güzellik. Bu sat. Bu hiçbir şekilde laf etmem ama lütfen bir tane takı be. Neden olmasın be? Ulan bir coç atsana ya. Ne kadar mutlu olurum. Coç. Coç. Vallahi biraz daha dolanacağım. Son 10 kaldı. Ayaklık şel. Hadi oğlum be. Şöyle koatik niye koatik? Niye koatik jeneratör? Şöyle bir yürüsem. Evet, koati uzun süren bir çabanın ardından aldım bunu. Şöyle şelleri kırdırma yerine doğru gidiyorum. Bana bir tane Lego ver be. Lego olur, Kok olur, Mino olur, Judy olur. Olur, Heros olur, bir şeyler olur. 3, 2, 1 bıraktım. 3 tane seri kıralım. 1, 2 ve aman ne seri kırdık. Üf. Üf, ne seri kırdık bir bilsen. Son. 2, 3, stop. Tamam. 15 bus demiştik. Zaten bunlarla beraber parasını her türlü geri çıkardı. Peki bize buradan neden bir 5 Shidoku atmasın ki kâra getirmesin? Ha, Refident attı. Bu da güzel abi. Bu da güzel. Bu da olur. Yeriz yani.
Ulan yalancı şeyden atma be. Bir dekomuz yok mu? Tamam. Peki bundan bir Vrinom taşı yok mu? Ulan ben ne çok şey istiyorum be mübarek be. Tamam. Diyeceklerimiz bu kadar. Arkadaşlar şimdi önümüzdeki aya ne yapacağız? Onu da inceden bir bahsedeyim. Bu video konuşma videosu oldu. Bir sonraki videoda yani şu anda bir 4-5 gün kadar dinlenmeyi düşünüyorum. Çünkü hafta sonu girecek. Hafta sonu farm atamıyoruz. Bir premiumsuz bir Draki vesaire falan denerim. Zaten büyük ihtimalle kanalımda göreceksiniz de. Şöyle söylemem gerekirse bir dahaki aya hedefim şöyle bir 300-400 tane ağaç atak SC, ağaç defans SC yapmak. Ayrıyetten de şu anda IBEX'ler kalkar mı bilmiyorum. Birer buçuk GB'den yani bir buçuk GB yani 5000 5000 IBEX'ten alabilmek. Onun haricinde de muhakkak mı muhakkak şurayı George 1'le ve şuraya güzel bir anti takısı artı 2 düşünüyorum. Bunu zaten göreceksiniz. Onun haricinde günlük questlerimizi tam gaz yapıp Mithril HP setimizi tamamlamaya çalışacağım. Durumlar bu şekilde. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Kanalıma abone oluyorsunuz. Şu anda izlediğim videoya bir tane like atıyorsunuz ve beni mutlu ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Eğer benden bir isteğiniz, bir arzunuz varsa bütün yorumlara tek tek cevap veriyorum. Hakaret de olsa veriyorum. İyi de olsa veriyorum. Sadece yorum yap abi. Muhabbet edelim. DC atayım. DC açıklama kısmında var. DC'ye gir. Beni oradan arkadaş olarak ekle. Oradan yaz. Muhabbet, sohbet edelim. Her boş bulduğumda yazar ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanetsiniz.